Evet arkadaşlar, bugün X6'yı gezelim dedik. X6'yı tanıtalım dedik. X6'nın motoruna bakalım. Gördüğünüz gibi maşallah kaburgalara diyelim. Ali abimizi yad edelim. Tamircilere de helal olsun diyoruz. El girecek yer göremiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi BMW X6 motorunu sizlere gösteriyoruz. Bazı arabalarda deponun yanında AdBlue yer tankı. Bunun X6'nın tankı AdBlue burada arkadaşlar. Evet. Arabamızın rengi beyaz. Şöyle arabamızın içine bakalım. Gördüğünüz gibi X6. Göğsü, döşü, döşe bak, döşe diyelim. Kazasız belasız binmek nasip eylesin herkese. Kışlık tekerimiz bu şekilde sizlere gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapılarda iki lastik var. İki lastik olmasının sebebi arabanın sessizliğini ortaya koyuyor. Bu görmüş olduğunuz lastikler Sessizliği, dışarının sesini arabanın içine vermiyor. Şu şekilde çekimimiz devam ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.